Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Mayıs Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Dün de bayağı bir şirket bilançosunu açıkladı arkadaşlar. Bütün finansalları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Finansallar açıklandıkça da kurumlar hisselerle ilgili hedef fiyat seviyelerini de paylaşıyorlar. Yine bu video içerisinde hedef fiyatları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gülermak Ağır Sanayi finansallarını açıkladı. Burada konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Gülermak 2025 birinci çeyrekte 1 milyar 145 milyon TL net karı açıkladı. Şirketin bir önceki yıl birinci çeyrekte net karı 1 milyar 789 milyon TL idi. Gülermak'ın esas faaliyet karı bu bilançoda 486 milyon 661 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrek esas faaliyet karı 1 milyar 918 milyon TL'ymiş. Esas faaliyet karında ve net karında bir düşüş var. Burada arkadaşlar ertelenmiş vergi gideri var. 240 milyon TL ertelenmiş vergi gideri var. Ve finansman gideri de 252 milyon TL. Bir de esas faaliyetlerden diğer giderler başlığı altında 523 milyon TL'lik bir gideri var. Net karda 1 milyar 145 milyon TL olmuş. Koton mağazacılık konsolide finansallarını açıkladı. Koton'da zarar açıklayan şirketlerden net zarar 390 milyon 677 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte net karı şirketin 3.2 milyondu. Esas faaliyet zararı da 219 milyon 908 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte de esas faaliyet zararı 292 milyon 151 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine Frigopak Gıda finansallarını açıkladı. Yine konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Frigopak Gıda'da 110 milyon 242 bin TL net zarar açıkladı. Şirketin 2024 birinci çeyrekte de net zararı 19 milyon 270 bin TL'ymiş. Esas faaliyet zararı da 82 milyon 243 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 98.3 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Yine Parsan Makina finansallarını açıkladı. Yine konsolide rakamı sizlerle paylaşacağım. Burada finansalların ana kapağında sizlerle paylaşıyorum. Burada konsolide veya konsolide olmayan şekilde siz dikkat edebilirsiniz. Şimdi Parsan'da zarar açıklayan şirketlerden Parsan bu bilançoda 427 milyon 543 bin TL net zarar açıkladı. Parsan'ın 2024 birinci çeyrekte net karı 59 milyon 317 bin TL idi. Parsan'ın esas faaliyet zararı da 91 milyon 930 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 116 milyon 466 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine Mopaş Marketçilik finansallarını açıkladı.
Mopaş Marketçilik 71,5 milyon TL net kar açıkladı. Şirket 2024 birinci çeyrekte net karı 137 milyon 259 bin TL idi. Esas faaliyet karı 224 milyon 628 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 52 milyon 328 bin TL'ymiş. Yani Mopaş'ın esas faaliyet karı güzel bir biçimde artmış ama net kar 2024 birinci çeyreğe kıyasla düşmüş. Döktaş Dökümcülük konsolide finansallarını açıkladı. Döktaş Dökümcülük de zarar açıklayan şirketlerden net zarar 187 milyon 399 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte net zararı 7,9 milyondu. Esas faaliyet karı 15,9 milyon oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 254 milyon 597 bin TL'ymiş. Atlantis Yatırım Holding finansallarını açıkladı. Bu şirkette 776 bin TL düşük bir net karı var. 2024 birinci çeyrekte net kar 18,7 milyondu. Esas faaliyet karı 1,7 milyon olmuş. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 536 bin TL'ymiş. Yine İhlas Holding finansallarını açıkladı. İhlas Holding'de zarar açıklayan şirketlerden ana ortaklık payı net zararı 216 milyon 312 bin TL oldu. İhlas Holding'in 2024 birinci çeyrekte net zararı 789 milyon TL idi. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 361 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet zararı 288 milyon TL'ymiş. Yine Göknur Gıda konsolide finansallarını açıkladı. Göknur Gıda'da 245 milyon 701 bin TL net kar açıkladı. Şirketin 2024 birinci çeyrekte net karı 344 milyon 75 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı 886 milyon 945 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 974 milyon 316 bin TL'ymiş. Torunlar Gayrimenkul konsolide finansallarını açıkladı. Torunlar Gayrimenkul de bu bilançoda 1 milyar 237 milyon TL net kar açıkladı. Torunlar Gayrimenkul'ün 2024 birinci çeyrekte net karı 1 milyar 466 milyon TL idi. Esas faaliyet karı bu bilançoda 1 milyar 84 milyon TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 1 milyar 406 milyon TL'ymiş. İhlas Yayın Holding finansallarını açıkladı. İhlas Yayın Holding'de zarar açıklayan şirketlerden ana ortaklık payı net zararı 124 milyon 559 bin TL oldu. Şirketin 2024 birinci çeyrekte net zararı 100 milyon 302 bin TL idi. Esas faaliyet zararı da bu bilançoda 131 milyon 662 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet zararı 146 milyon 429 bin TL'ymiş.
Yine Servet Gayrimenkul konsolide olmayan finansallarını açıkladı. Servet Gayrimenkul'de 57 milyon net karı var bu bilançoda. Şirketin 2024 birinci çeyrekte net karı 168 milyon 128 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı 122 milyon 103 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 51.6 milyon TL'ymiş arkadaşlar. ODAŞ Elektrik konsolide finansallarını açıkladı. ODAŞ Elektrik'te zarar açıklayan şirketlerden ana ortaklık payı net zararı 380 milyon 416 bin TL oldu. Şirketin 2024 birinci çeyrekte net karı 318 milyon 329 bin TL idi. Esas faaliyet zararı da bu bilançoda 158 milyon 810 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 220 milyon 556 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine Sekuro Plastik finansallarını açıkladı. Konsolide rakamı sizlerle paylaşacağım. Sekuro Plastik de 16 milyon 993 bin TL net zarar açıkladı. 2024 birinci çeyrekte şirketin net zararı 33 milyon 292 bin TL'ymiş. Esas faaliyet karı da bu bilançoda 29 milyon 680 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 16 milyon 808 bin TL'ymiş arkadaşlar. Yine finansallarda Platform Turizm finansallarını açıkladı. Konsolide rakamı sizlerle paylaşacağım. Platform Turizm'de güzel kar açıklayan şirketlerden biri oldu. Detaylı muhakkak sizlerle paylaşacağım. Platform Turizm'in net karı 118 milyon 911 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte net zararı 76 milyondu. Bu bilançoda güzel bir net karı var. Esas faaliyet karı da güzel bir biçimde artmış. Esas faaliyet karı 543 milyon 836 bin TL oldu. 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 134 milyondu. Hem net kar kısmında artış var hem esas faaliyet kar kısmında artış var. Şirket Platform Turizm muhakkak detaylı bilançosunu sizlerle paylaşacağım. Yine güzel bilanço açıklayan şirketlerde A1 Kapital var. Konsolide rakamı sizlerle paylaşacağım. A1 Kapital'i de detaylı muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ana ortaklık payı net karı 579 milyon 766 bin TL oldu. Şirketin 2024 birinci çeyrekte net karı 145 milyon 637 bin TL idi. A1 Kapital'de de esas faaliyet karı 937 milyon TL oldu. Şirketin 2024 birinci çeyrekte esas faaliyet karı 961 milyondu. A1 Kapital bugün tavan olmuş arkadaşlar. 5 TL 83 kuruş hisseyi de aslında güzel düşürmüşler. 9,5 TL'lerden hisse 4,5 TL'ye kadar düşmüş. Bugün de 5 TL 83 kuruştan fiyatlanıyor. %10 da yükselişte. 4. çeyrekte 392 milyon net karı varmış. Ondan önceki bilançoda 200 milyon net zarar. İkinci çeyrekte 48 milyon net kar. Birinci çeyrekte 114 milyon net kar. 2023 4. çeyrekte de 47 milyon net karı varmış. Bu bilançoda 579 milyon net karı var. Şimdi A1 Kapital'in hem çeyreklik net karı rekor, hem yıllık net karı rekor, hem net nakit pozisyonu şirketin rekor, bir de öz kaynakları rekor seviyeye ulaşmış. Müsait zamanda detaylı muhakkak sizlerle paylaşacağım bilançolardan biri arkadaşlar. Çünkü hem rekor kar açıklayan hem rekor zarar açıklayan şirketleri detaylı muhakkak kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi dün yapılan işlemlerdeki özet bilgileri de sizlerle paylaşacağım. BIST 100 endeksi dün %3.8 yükselişle 9747.07 puandan kapanış yaptı. Dün BIST 100 endeksindeki net para girişi 9 milyar 319 milyon 475 bin TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para girişi 9 milyar 156 milyon 806 bin TL ve tüm hisseler bazında borsamızda net para girişi dün 8 milyar 272 milyon 723 bin TL oldu. Dün en fazla nette para girişi olan hisselerde açık ara Yapı ve Kredi Bankası hissesi birinci sıradaydı. Yapı Kredi Bankası'nda net para girişi 1 milyar 766 milyon 659 bin TL oldu. Türk Hava Yolları hissesinde net para girişi 854 milyon 131 bin TL. Koç Holding'de net para girişi 653 milyon 757 bin TL. Akbank hissesinde 577 milyon 881 bin TL ve Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında net para girişi 529 milyon 60 bin TL olmuş arkadaşlar. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde de İzmir Fırça'da net para çıkışı 180 milyon 127 bin TL. Oba Makarnacılık'ta net para çıkışı 176 milyon 988 bin TL. Bin Yatırımlar Holding'de 166 milyon 554 bin TL. Anadolu Efes Biracılık ve Mal Sanayi'de net para çıkışı 149 milyon 782 bin TL ve Gürsel Turizm'de net para çıkışı 146 milyon 164 bin TL olmuş arkadaşlar. Dün pay geri alımı yapan şirketler de vardı. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Lokman Hekim 17 TL ile 17 TL 12 kuruş fiyat aralığından 52.500 lot pay geri alımı yaptı. Cem Zeytin 16 TL 38 kuruş ile 16 TL 74 kuruş fiyat aralığından 200 bin lot. Ahlatçı Doğalgaz ortalama 21 TL 93 kuruştan 375 bin lot. Enerji Enerji ortalama 4 TL 27 kuruştan 2 milyon 300 bin lot. MHR Gayrimenkul ortalama 4 TL 69 kuruştan 325 bin lot. Bahadır Kimya 43 TL 20 kuruş ile 43 TL 50 kuruş fiyat aralığından 100 bin lot pay geri alımı yaptı.
Yine Invesco Holding ortalama 212 TL 41 kuruştan 10.000 lot. Maçkolik İnternet Hizmetleri 40 TL 84 kuruş ile 41 TL fiyat aralığından 50.000 lot. Akfen Yenilenebilir Enerji 17 TL 27 kuruş ile 17 TL 60 kuruş fiyat aralığından 280 bin lot. Sanifoam Sünger 29,5 TL'den 10.000 lot. Kıraç Galvaniz 37 TL 67 kuruştan 40.000 lot. DCT Trading Dış Ticaret AŞ 45 TL'den 42.908 lot ve Firgo Pak Gıda'da ortalama 6 TL 96 kuruştan 148.938 lot pay geri alımı yapmış arkadaşlar. Yine dün yapılan işlemlerde BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri 534 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden dün nette en fazla alınan hisselerde Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış 438 milyon 675 bin TL, BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 421 milyon 899 bin TL, Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış 348 milyon 640 bin TL, Türkiye İş Bankası hissesinde net alış 340 milyon 861 bin TL ve Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'de net alış 267 milyon 92 bin TL olmuş arkadaşlar. Dün HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 704 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden nette en fazla alınan hisselerde Koç Holding birinci sıradaydı. Koç Holding'de net alış 530 milyon 335 bin TL. Enka İnşaat'ta net alış 249 milyon 83 bin TL. Pegasus'ta net alış 56 milyon 390 bin TL. Ford Otomotiv'de net alış 41 milyon 901 bin TL. Aselsan'da net alış 39 milyon 777 bin TL olmuş arkadaşlar. İş yatırım tarafına baktığımızda dün iş yatırım müşterileri 2 milyar 290 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınan hisselerde de Aselsan birinci sıradaydı. Aselsan'da net alış 218 milyon 493 bin TL. Sasa Polyester'de net alış 159 milyon 48 bin TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 155 milyon 834 bin TL. Akbank hissesinde net alış 133 milyon 676 bin TL ve Oba Makarnacılık'ta net alış 95 milyon 502 bin TL olmuş arkadaşlar. Yine sizlerle birkaç tane daha haber paylaşacağım. Şimdi bilançolar açıklandıkça kurumlar hisselerle ilgili hedef fiyat seviyelerini paylaşıyorlar. Rusya'dan da şöyle bir açıklama var. İstanbul'daki müzakerelere kimlerin katılacağını Putin gerekli gördüğünde açıklayacağız diye bir açıklaması var. Şimdi hisse değerlendirmesinde Vakıf Yatırım Şişecam için hedef fiyatı 49 TL 80 kuruş, tavsiyesini de al olarak korumuş.
Bugün Hindistan'da enflasyon rakamları açıklandı. Hindistan'da Nisan'da TÜFE arkadaşlar, tüketici fiyatları yıllıkta %3.16 açıklanmış arkadaşlar. Yıllık TÜFE Hindistan'da %3.16. Yabancıların da alış satış rakamları paylaşıldı. Bunları da sizlerle paylaşacağım. 2018'den itibaren her yıl nette yabancılar satıştaydı. Yabancıların 2024 yılındaki net satış rakamı 3 milyar dolardı ama 2018'den itibaren ilk kez bu yıl yabancılar nette alımdalar arkadaşlar. 2025 yılında yabancıların net alış rakamı 578 milyon dolar olmuş. Net alış yabancıların 2025 yılında 578 milyon dolar olmuş. Yabancı oran da şu anda en son Nisan 2025 itibariyle %35.4 olmuş arkadaşlar. Nisan verileri açıklandı. Yabancıların en fazla aldığı hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Nisan ayında yabancılar nette 194.9 milyon dolar alış yapmışlar hisse senedi tarafında. Yabancıların en fazla aldığı hisselerde de Aselsan birinci sırada. Aselsan'da Nisan ayında net alış 156.7 milyon dolar olmuş. İkinci en fazla alınan hissesi de Türk Hava Yolları hissesi olmuş. Türk Hava Yolları'nda net alış 111.1 milyon dolar. BİMAS yabancının nette en fazla aldığı Nisan ayında 3. hisse olmuş. BİMAS'ta net alış 86,5 milyon dolar. Akbank hissesinde 66.1 milyon dolar. Türk Telekom'da 48 milyon dolar. Turkcell'de 24,5 milyon dolar. Migros'ta 24.1 milyon dolar. İş Bankası hissesinde 22.1 milyon dolar. Coca-Cola içecekte 19.1 milyon dolar. Torunlar Gayrimenkul'de 15.7 milyon dolar. Ereğli'de 12.9 milyon dolar. Astor'da 9.6 milyon dolar. Tüpraş'ta 9.1 milyon dolar. Sabancı Holding'de 9 milyon dolar ve Sasa Polyester'de net alış 8.7 milyon dolar olmuş. Yabancının Nisan ayında en fazla nette sattığı hisselerde de Koç Holding birinci sıradaydı. Koç Holding'de net satış 86.4 milyon dolar. Pegasus'ta 60.8 milyon dolar. Garanti Bankası hissesinde 50.6 milyon dolar. TAV Havalimanları'nda 22.3 milyon dolar. Ford Otomotiv'de net satış 18.4 milyon dolar. Kardemir D'de 16.3 milyon dolar. Halk Bankası hissesinde 10.2 milyon dolar. Vişne Madencilik'te 9.9 milyon dolar. Koza Madencilik'te 9.8 milyon dolar. Emlak Konut GYO'da 9.1 milyon dolar. Çimsa'da 8.8 milyon dolar. TSKB'de net satış 8.4 milyon dolar. Doko'da 8.4 milyon dolar, Tera'da 7.8 milyon dolar ve Enerya Enerji'de 6.9 milyon dolar net satış yapmışlar. Bunların Excel'ini muhtemelen akşam ya da yarın sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Bolca da aslında hisse değerlendirmesi vardı ama video çok uzadığı için gün içerisinde sizlerle paylaşacağım. Diğer videoda hisselerle ilgili hedef fiyat seviyelerini paylaşacağım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bildirim zilini de açın arkadaşlar. Kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.